Sayın Rektörüm, kıymetli hocalarım, değerli misafirlerimiz, Türkiye İş Ahlakı Zirvesi'ne her biriniz ayrı ayrı hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabiatın birkaç yüzyıldır sistematik olarak sömürülmesinin sonuçlarını son yıllarda daha açık bir şekilde görmeye başladık. Ozon tabakasının delinmesinin yol açtığı sağlık ve çevre, çevre sorunları artık herkes tarafından bilinmektedir. Bu nedenle sera gazı salınımını sınırlandırmak için uluslararası girişimlerde bulunulmakta, bunun için fosil yakıtların kullanımı terk edilmeye çalışılmaktadır. Ozon tabakasının delinmesinin bir sonucu olarak kuraklığın artması, tarımsal üretimde sorunlara yol açmaya başlamıştır. İçilebilir su kaynaklarından mahrum olan yüz milyonlarca insan bulunmaktadır. Aşırı ısınma sonucu buzullar erimeye ve deniz seviyesi yükselmeye başlamıştır. Sürecin böyle devam etmesi durumunda Hollanda ve Bangladeş gibi düşük rakımlı ülkelerin su altında kalacağı tahmin edilmektedir. Çevre tahribatının en bariz olduğu alanların başında ormanlar gelmektedir. Dünyanın uzaydan çekilmiş görüntülerine bakıldığında pek çok orman alanının yok edildiği görülmektedir. Şehirleşmenin artması ormanlık alanların yok edilmesinin önemli bir nedenidir. İstanbul'un uzaydan çekilmiş görüntüleri bunun çarpıcı bir örneğini sunmaktadır. Madencilik çalışmaları da ormanların yok edilmesinin bir başka nedenidir. Mermer madenciliği hemen yakınımızda bulunan Marmara Adası'nı adeta çöle çevirmiştir. İnsan kendi elleriyle tabiatın düzenini bozmakta ve bunun olumsuz sonuçlarıyla da karşı karşıya kalmaktadır. Ancak bu durum ne ilk ne de sondur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu durum şöyle ifade edilmektedir. İnsanların elleriyle işledikleri yüzünden karada ve denizde fesat çıkar. Allah da belki dönerler diye yaptıklarının bir kısmını böylece kendilerine tattırır.
Halbuki insan ancak çevresiyle var olabilir. Soluduğumuz hava, içtiğimiz su, beslendiğimiz bitki ve hayvanlar, fayda, faydalandığımız ormanlar sayesinde hayatımızı sürdürebiliriz. Varlığın ifsad edilmesi doğrudan insan hayatına yönelmiş bir tehdittir. Çünkü insan da dahil tabiatta bir düzen vardır ve her bir varlık bir diğerine muhtaçtır. Bu durum şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık ayetiyle ifade edilmektedir. Ölçünün bozulması sadece tabiata değil insana da zarar vermektedir. Tabiata karşı birkaç yüzyıldır sanki bir düşmanmış gibi davranılmakta ve bu nedenle söz konusu tehdit büyümektedir. Kapitalizmi gayet veciz bir biçimde ifade eden bir Amerikan Kızılderilisinin dediği gibi, son ırmak kuruduğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık öldüğünde beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak. Tabiata yönelmiş olan bu tehdide karşı bir takım tedbirler alınmaktadır. Bu çerçevede yeşil ekonomi kavramı ön plana çıkmaktadır. Yeşil ekonomi, vahşi kapitalizmin insana ve doğaya zarar veren saldırgan tutumu yerine çevreye saygılı ve sürdürülebilir bir kalkınmayı öngörür. Sadece kar ve üretim hesapları yapmak yerine ekonomi, çevre ve toplumu birlikte değerlendirir. Üretimin çevre ve toplumla ilişkisi ve bunlara etkisi de göz önünde bulundurulur. Çevreyi tahrip eden, toplumsal faydayı yok eden bir üretim anlayışını reddeder. Yeşil ekonomi yaklaşımı ve bu çerçevede alınan tedbirler elbette faydalıdır. Ancak sorunun çok daha derin nedenleri bulunmaktadır. Öncelikle varlık tasavvuru ve insanın anlam dünyası değişmiştir. Artık doğayı bir emanet olarak gören, onda yaratıcının ayetlerini bulan bir kavrayış yerine her şeye rağmen üretim ve ne olursa olsun kar anlayışının yol açtığı bir açgözlülük, sömürme hırsı, sahip olma arzusu geçer akçe olmuştur. Bu anlayış değiştirilmeden teknik tedbirlerle istenen sonuçlara bütünüyle varılamayacaktır.
İnsanı, toplumu, tabiatı, canlı cansız bütün varlığı manevi düzlemde birbirinin mütemmim cüzü olarak kabul eden bir tasavvur gelişmeden veya zaten var olan böyle bir tasavvuru hatırlamadan kalıcı çözümlere ulaşılamaz. Bu anlayışın temelinde ise ahlak yatar ve kısaca ahlak, kendine nasıl davranılmasını istiyorsan öyle davran anlayışıdır. İlişkilerimizin temeline ahlakı koyduğumuzda kendimize nasıl davranılmasını istiyorsak tabiata da öyle davranmaya başlarız. Ancak böylesi bir yaklaşımla tabiatın tahribine son verme imkanı ortaya çıkar. Tüketim çılgınlığına kapılmak yerine ırmak kenarında olsanız bile suyu israf etmeyiniz diyen bir anlayışa ihtiyacımız var. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde yeryüzü bana park ve mescit kılındı. Her kim namaz vaktine girerse nerede olsa olursa olsun namazını kılar buyurmuştur. Tabiat kendi halinde temizdir ve her neresi olursa olsun ibadet edilmeye uygundur. Bize düşen bu temizliği korumak, buna uygun yaşamaktır. Düzenlemiş olduğumuz Türkiye İş Ahlakı Zirvesi'nin hayırlara vesilesini ümit eder, her birinize saygılarımı arz ederim.